Tamam, yani kadın bizim için nedir?
Kadınlar gecenin karanlığında yolumuzu aydınlatan bir ay ışığı gibidir.
Kadınlar gökkuşağı gibidir. Her biri farklı bir renktir.
Kadın güzelliktir, kadın güçtür, kadın fedakarlıktır.
Kadın aşktır, kadın hayattır, kadın nefestir.
Kadın yaşamdır, kadın her şeydir.
Yeryüzünde gördüğümüz her şey kadınların eseridir.
Kadınlar bize yürümeyi öğretenlerdir.
Kadınlar toplumumuzun yapı taşıdır. Yapı taşları olmadan hiçbir parça bütünleşmez.
Dünyayı sizin gözlerinizden bakabilseydik dünya daha güzel bir yer olurdu.
Kadınlar insanlığın gökyüzüdür. Onlar oldukça aydınlık olur yeryüzü.
Kadınlar dünümüz, kadınlar bugünümüz, kadınlar yarınımız, kadınlar geleceğimizdir.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Dünya sekiz Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya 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 Kadınlar Gününüz kutlu olsun.